Merhabalar. Çok uzun zaman yayına çıkmadım. Bir böyle bir şöyle bir şeyler oluyor. Artık çıkmaya zamanı geldi. Şimdi kazak öreceğim. Şu kadar kalıp ipim var. Bunu bir şey uydurdum kafamda. Tam örnek gösteremem çünkü yok. Uydurdum. O yüzden şimdi onu sizinle beraber öreceğiz. Ön böyle olacak. Omuzlar da bu ipten olacak. Sonra e, kolu bu iple devam edeceğim. Ama değişik devam edeceğim. Böyle o uzun e, ilmek yapacağım kolumda. E, kazak e, ama sıcak bir kazak. Tam kışlık e, yoksa ceket gibi olacak. Kazak ceket olacak. Öyle işte. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Chat açık, yorum yazabilirsiniz. Ben artık başlayacağım. Biraz offline başladım. Sonra e, niye böyle yapıyorum ben? Online daha iyi değil mi? Siz de bir şey öğrenirsiniz. Ben de aktif olacağım yani. O yüzden başlayalım. Ön sıra düz örüyorum. Arka sıra ters örüyorum. Ön sırada e, biraz e, artırma yapıyorum e, kolu için. Göstereceğim şimdi. beş beş tane beş örüyoruz. Burada artırma şu şekilde oluyor. Kolu için artırıyoruz. Bir, iki tane artırma olacak kolu için. Biraz zor çünkü şiş kalın.
Şiş kalın, ip kalın. O yüzden biraz zorluyorum ama neyse. Umarım güzel olacak. Merhabalar, hoş geldiniz. Böyle kalıp ipten sonra onu güzelce yıkayacağım şampuanla, kondisyonerle ve bu imlikler daha düzgün düz olacak. Tamam, artırma yaptık. Şimdi iki imlik daha. Bir, iki ve şurada yeni artırma olacak. Kol için artırma olacak. Bir, iki. On sıra böyle. Şuradaki göstereceğim şimdi. Şuradaki kol olacak. Görüyor musunuz? Burada artırma yaptım. Burada şimdi artırma yapıyorum. Bunlar kolu için gidecek. Merhabalar, hoş geldiniz. Kazak ceket örüyoruz. Şimdi e, başladım onu biraz önce anlattım. E, yukarıdan başladım. Mavi renk, böyle kalın ip. Sonra omuzlar bu ipten olacak. Biraz e, kazak ceket örüyorum. Remziye. E, ne dedim? E, kolum bu ipten olacak. Mavi beyaz olacak. E, biraz imlik böyle çıkartacağım. E, daha kürk gibi olacak. Umarım güzel çıkacak. Çünkü hiç yapmadım. Yeni uydurdum. O yüzden offline başladım. Sonra dedim niye böyle yapıyorum? Ee, online daha iyi. Çünkü göstereceğim nasıl yapıyorum. Belki siz de bir şey öğrenirsiniz. Ben de aktif olacağım. O yüzden şimdi sırtıma dönüyoruz. Şurada ön, şurada kolu. Şimdi sırtıma dönüyoruz. Sırtım olacak. Bir e, ön sıra düz oluyor. Arka sıra ters oluyor. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi önde fermuar koyacağım. Konuşayım da geri döneceğim.